Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 28. Lemanın 7. nüktesinden dersimizi inşallah devam ettiriyoruz. Vahdetül vücut meselesi için mektubatta, Mesnevi Nuriyeli gibi bazı eserlerinde izahatlar yapan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu 7. nüktede de aynı konunun bir başka açıdan izahını yapıyor. Onu inşallah paylaşacağız. Aziz kardeşim, vahdetül vücuda dair bir parça izahat istiyorsunuz. Bu meseleye dair 31. mektubun bir lemasında Hazreti Muhyiddin'in bu meseledeki fikrine karşı gayet kuvvetli ve izahlı bir cevap vardır. Şimdilik bu kadar deriz ki, bu mesele-i vahdetül vücudu şimdiki insanlara telkin etmek ciddi zarar verir. Nasıl ki teşbihat ve temsiller havasın, yani alimler tabakasının elinden avamın, halkın eline ve ilmin elinden cehlin eline girse hakikat telakki edilir, öyle zannedilir. Öyle de vahdetül vücut meselesi gibi hakaik-ı ulviye, ulvi hakikatler ehli gaflet ve esbab içine dalan avamlara girse tabiat telakki edilir ve üç mühim zarar verilir. Şimdi nasıl ki diyor iki melaike teşbihin sırrı münasebetiyle ki Sevr ve Hut, öküz ve balık ismiyle tesmiye edilen avamca halk arasında koca bir öküz ve koca bir balık telakki edilmiştir. Onun gibi, o misale benzer vahdetül vücut meselesi diyor. Biz bunu 14. lemada öküz balık meselesini okumuştuk. Vahdetül vücut meselesi yüksek bir meşreptir. Zaten onu kuran o meşrebin sahibi Muhyiddin Arabi Hazretleri demiş ki, bizden olmayan ve bizim makamımızı bilmeyen kitaplarımızı okumasın, zarar görür demiş. O da onun farkında. Dolayısıyla bu zamanda vahdetül vücut meşrebini insanlara telkin etmek, ders vermeye çalışmak, rağbet uyandırmak üç cihette zarar sebebidir diyor. Birincisi, vahdetül vücut meşrebi Cenab-ı Hak hesabına kainatı adeta inkar etmek iken, yani Allah'ın vücut mertebesi yanında bu kainat var denmeye değmez, gölge hükmündedir demek istemiş.
Ama avama girdikçe bu anlayış gafil avamlarda, halk arasında hususen maddiyun fikirleriyle alüde olan, maddeci fikirlerle karışık olan fikirlere girdikçe kainat ve maddiyat hesabına uluhiyeti inkar yoluna gider. Vahdet-i vücutçular Allah adına kainatı inkar ederken materyalistler yine vahdet-i vücut kitaplarını okuyarak kainat hesabına Allah'ı inkar ediyorlar. Tam 180 derece zıt bir pozisyon. İkincisi, vahdetül vücut meşrebi masiva-i ilahiyenin, Allah'tan gayri şeylerin rububiyetini, ilahlığını o derece şiddetle reddeder ki masivayı inkar, Allah'tan gayrı her şeyi inkar ve ikiliği ref ediyor, kaldırıyor. La ilahe illallah diyor adamlar. Değil nüfus-u emmarenin, belki her bir şeyin müstakil vücudunu görmemek iken, bu zamanda fikri tabiatın, tabiatçılık fikrinin istilasıyla ve gurur ve enaniyetin nefs-i emmare şişirmesiyle ve ahireti ve Halik'i yaratıcıyı bir derece unutmak cihetiyle bazı nüfus emmare, bazı kendisine güvenen nefisler, küçük bir firavun adeta nefsini mabut ittihaz etmek istidadında bulunan insanlara vahdet-i vücudu telkin etmek, nefs-i emmari el-iyazü billah, Allah korusun, öyle şımartır ki ele avuca sığmaz. Bu da ayrı bir zarardır. <clears throat> İnsan ne olursa olsun Allah'a olan kulluğunu unutmaması lazım. O bizi yarattı, bizi bu dünyada imtihan ediyor, emir ve yasakları var. Buna uymak ve itaat etmek durumundayım diye bu düşünceyi hatırdan çıkarmaması lazım. Ama vahdetül vücut meşrebine giren insanlar o enaniyet denilen benlik duygusu öyle bir şişiyor ki maalesef Allah'ı unutmak derecesine kadar insanı sürükleyebiliyor. Üçüncüsü, tagayyür, tebeddül, tecezzi, tahayyüzden mukaddes, yani değişmek, başkalaşmak, cüzlere ayrılmak. Bütün bunlardan münezzeh, mukaddes, müberra, beri, mualla, yüce olan Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücuduna, yani varlığının zaruretine ve takaddüs ve tenezzühüne, yani nezih ve mukaddes oluşuna muvafık düşmeyen tasavvuratı sebebiyet verir ve telkinat-ı batılıya, batıl telkinlere medar vesile olur.
Evet, vahdetül vücuttan bahseden, fikren seradan Süreyya'ya, yerden Süreyya yıldızlarına çıkarak fikren, kainatı arkasında bırakıp nazarını arş-ı alaya diken, istiğraki bir surette manen ve ruhen kendinden geçmiş bir halde kainatı madum yok sayıp her şeyi doğrudan doğruya kuvveti imanla vahid-i ahadden görebilir. Yoksa kainatın arkasında durup kainata bakan ve önünde esbabı sebepleri gören ve ferşten yerden nazar eden elbette esbab sebepler içinde boğulup tabiat bataklığına düşmek ihtimali var. Fikren arşa çıkan, Celaleddin Rumi gibi diyebilir. Kulağını aç. Herkesten işittiğin sözleri fıtri fonograflar gibi Cenab-ı Hak'tan işitebilirsin. Yani o makama çıkan bunu diyebilir. Mevlana Hazretleri gibi. Yoksa Celaleddin gibi bu derece yükseğe çıkamayan ve ferşten arşa kadar mevcudatı ayna şeklinde görmeyen adama kulak ver, herkesten kelamullah'ı işitirsin desen, manen arştan ferşe, yani arştan yeryüzüne düşer gibi, sukut eder gibi hilaf hakikat tasavvurat-ı batılaya, batıl tasavvurlara, düşüncelere giriftar olur. Yani vahdetül vücut meşrebinin bu zamanda insanları telkin etmenin üç ayrı cihetten zararı olduğunu Bediüzzaman bu şekilde nazara verdi. Aslında şunu söylemek lazım. Muhyiddin Arabi Hazretleri için Bediüzzaman diyor ki kendisi hadidir, hidayetli olan bir insandır ve İslam'ın bir harikasıdır, yüksek bir evliyadır ama her kitabında hadi olamıyor. İnsanları istikametli bir yolda götüremiyor, hidayete sevk edemiyor. Bu bakımdan Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin eserleri yerine hatta Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin Mesnevi Şerifi yerine bu zamanda Risale-i Külliyatını insanlara tavsiye etmek lazım. Çünkü Bediüzzaman bir talebesi kendisini ziyaret etti, diyor ki, kardeşim ben eğer Mevlana zamanında yaşamış olsaydım, yani 7. asırda yaşasaydım ki 500 sene, 500-600 sene evveldir Bediüzzaman'dan, Mesnevi Şerif'i yazardım.
Eğer Mevlana Hazretleri bu zamanda dünyaya gelseydi o da Risale-i Nur'ları yazardı. Çünkü o zamanda Mesnevi Şerife, bu zamanda ise Risale-i Nur'a ihtiyaç var diyor. Yani her zamanın bir hükmü ve anlayışı var. O bakımdan bu asrın insanların anlayışına uygun, idrak seviyesine münasip bir şekilde Kur'an-ı Azimüşşan'dan dersler ortaya koyan Bediüzzaman'dır. Bediüzzaman'a sırt dönerek, burun kıvırarak uzak duranlar, yani ilahiyat profesörleri dahi olsa ekranlarda dinliyorum, acıyorum konuşmalarına. Lafı dolandırıp duruyorlar. Kendileri anlamamış ki topluma doğru düz bir şey anlatsınlar. Halbuki Risale-i Nur'ları okusalar, kendi bilgilerini de harmanlasalar, gerçekten bu toplumun irşadına, aydınlanmasına çok büyük katkıda bulunabilirler. Ama Bediüzzaman da kim oluyor canım? Bizim gibi profesörlük ünvanı mı varmış onun? Diyerek enaniyet gösterisine çıkanlar işte böyle insanlara zarar verici konuşmalar da yapabiliyorlar. Üzülüyor insan tabi haliyle. Allah onlara da basiret versin. Bir suale cevap. Mustafa Sabri ile Musa Bekif'in efkarlarını, düşüncelerini muvazene etmek için vaktim müsait değildir. Yalnız bu kadar derim ki birisi ifrat etmiş, diğeri tefrit ediyor. Mustafa Sabri gerçi müdafaatında Musa Bekif'e nispeten haklıdır. Fakat Muhyiddin gibi ulûm-u İslamiye'nin, İslami ilimlerin bir mucizesi bulunan bir zatı tezrifte haksızdır. Mustafa Sabri biraz fazla itiraz etmiş Muhyiddin Arabi Hazretlerine. Olur mu öyle şey canım? İslam bir harikası. Evet, bazı yanlış anlaşılan beyanları vardır ama makamı yüksek bir insandır. Onu aşağılamak doğru değil. Evet, Muhyiddin kendisi hadi, hidayette ve makbuldür. Fakat her kitabında muhdi, hidayete götürücü ve mürşit olamıyor. Hakaikte, hakikatlerin izahında çok zaman mizansız, ölçüsüz gittiğinden kavaidi ehli sünnete, ehl-i sünnet vel cemaatın kaidelerine muhalefet ediyor. Ve bazı kelamları zahiri dalalet ifade ediyor. O da var yani. Kendisi hidayette ama kitabındaki sözlerine bakıyorsunuz. İmanlı bir insanın sözü öyle olmaz denilecek sözleri de var. Fakat kendisi dalaletten müberradır, beridir. Bazen kelam küfür görünür, inkarı işmam eder. Fakat sahibi kafir olamaz. Mustafa Sabri bu noktaları nazara almamış. Kavaid-i ehl-i sünneti taassup cihetiyle ehl-i sünnet vel cemaatın kaidelerine sıkı bağlılığı itibariyle bazı noktalarda tefrid etmiş. Yani Muhyiddin Arabi Hazretlerine hücum etmiş olduğu anlaşılıyor. Musa Beküf ise ziyade teceddüde taraftar ve asriliğe mümaşatkar efkarıyla çok yanlış gidiyor. Mustafa Sabri ile Musa Beküf arasındaki farkı da Bediüzzaman kıyaslayarak ortaya koymuş oluyor. Yani <clears throat> İslam'ın temel prensiplerinden uzaklaşarak asri bir takım fikirlerle ehl-i dalalete böyle daha yumuşak bakıyor. Daha tekellüfkârane beyanlarda bulunuyor. Bazı hakaik-i İslamiye'yi, İslam hakikatlerini yanlış tevillerle tahrif ediyor, bozuyor. Ebul Alay Mari gibi merdut bir adamı muhakkiklerin fevkinde tuttuğundan, Ebul Alay Mari çok müşkül pesent bir adam ve her şeye itiraz ediyor. Çok münekkit birisi. Böyle bir adamı İslam büyüklerinden, büyük İslam alimlerinden daha üstün tuttuğu için yanlış yapıyor. Ve kendi efkarına uygun gelen Muhyiddin'in ehl-i sünnete muhalefet eden meselelerine ziyade taraftarlığından ziyade ifrat ediyor Musa Beküf. Gale Muhyiddin tahrumu mutalaatu kütübina ala men leyse minna. Öyle demiş Arapça. Yani bizden olmayan ve makamımızı bilmeyen kitaplarımızı okumasın, zarar görür diye de ikaz etmiş bu muhterem insan. Evet, bu zamanda Muhyiddin'in kitapları hususen vahdetül vücuda dair meselelerini okumak zararlıdır diye Bediüzzaman Hazretleri böyle bir ikazı da yapmak durumunda kalmış. 8. nükteyi de inşallah okuyalım. Bu da güzeldir. Elf elfi salatin ve elf elfi selamun aleyke ya Resulallah cümlesi namaz tesbihatla okunurken inkişaf eden latif bir nükteyi uzaktan uzağa gördüm. Tamamını tutamadım. Fakat işaret nevinden bir iki cümlesini söyleyeceğim. Gördüm ki gece alemi dünyanın yeni açılmış bir menzili gibidir. Yatsı namazında o aleme girdim. Hayalin fevkalade inbisattan genişlemesinden ve mahiyet-i insanın bütün dünyayla alakadarlığından koca dünyayı o gecede bir menzil gibi gördüm. Zihayatlar, canlılar ve insanlar o derece küçüldüler, görünmeyecekleri de küçüldüler. Yalnız o menzili dünyayı şenlendiren ve ünsiyetlendiren ve nurlandıran tek şahsiyet-i maneviye-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hayalen müşahede ettim. Bir adam yeni bir menzile girdiği zaman menzildeki zatlara selam ettiği gibi binler selam sana ya Resulallah demeye bir arzuyu içimde coşar buldum.
Yine bir dipnot var, haşiye. Zat-ı Ahmed Aleyhisselatü Vesselam gelen rahmet, umum ümmetin ebedi zamandaki ihtiyacına bakıyor. Onun için gayri mütenahi, sınırsız salat yerindedir. Acaba dünya gibi koca, büyük ve gafletle karanlıklı, vahşetli ve hali boş bir haneye birisi girse ne kadar tedehhüş, dehşete kapılır, tevahuş eder, ürker, telaş eder ve birden o haneyi tenvir eden, aydınlatan Enis, Munis, Habib, Mahbub bir yaver Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sadırda görünüp o hanenin Maliki Rahim-i Kerim'ini, Cenab-ı Hakk'ı o hanenin her eşyasını tarif edip tanıtırsa ne kadar sevinç, ünsiyet, sürur, ışık, ferah verdiğini kıyas ediniz. Zat-ı Risaletteki salavatın kıymetini ve lezzetini takdir ediniz. Güya bütün ins ve cinnin adedince selam ediyorum. Yani sana tecdidi biat edip sana olan bağlılığımı yenileyip memuriyetini kabul ve getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirini, emirlerini teslim ve taarruzumuzdan selamet bulacağını selamla ifade edip benim dünyamın eczaları ve zişur mahluklar olan umum cin ve insanları konuşturup her birerlerinin namına bir selamı mezkür manalarla takdim ettim. Yani elf elfi salatin ve elf elfi selamun aleyke ya Resulallah. Milyon milyon salavat ve selam sana olsun ey Allah'ın Resulü derken bütün mahlukat hesabına bu selamı söylüyor. Hem getirdiği nur ve hediye ile benim bu dünyamı tenvir ettiği, aydınlattığı gibi herkesin bu dünyadaki dünyalarını tenvir ediyor, nimetlendiriyor diye o hediyesine şakirane şükrederek bir mukabele nevinden binler salavat sana insin dedim. Yani senin bu iyiliğine karşı biz mukabele edemiyoruz. Belki Halikimizin hazne-i rahmetinden gelen ve semavat ehlinin adedince rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz manasını hayalen hissettim. O Zat-ı Ahmed Aleyhisselatü Vesselam ubudiyeti kulluğu cihetiyle halktan, yaratılmışlardan Hakk'a, Cenab-ı Hakk'a teveccüh hasebiyle rahmet manasındaki salatı ister. Risaleti peygamberliği cihetiyle Hak'tan, yani Allah'tan halka elçiliği haysiyetiyle selam ister. Nasıl ki cin ve insanlar edince selama layık ve cin ve ins adedince ummi tecdidi biat takdim ediyorum, öyle de semavat ehli adedince hazine-i rahmetten her birinin namına bir salata layıktır. Çünkü getirdiği nurla her bir şeyin kemali görünür ve her bir mevcudun kıymeti tezahür eder.
Ve her bir mahlukun vasfi Rabbaniyesi müşahede olunur. Ve her bir masnudaki sanatlı varlıktaki makasıd-ı ilahiye, Allah'ın takip ettiği maksatlar tecelli eder. Onun için her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kali de olsaydı, yani konuşma dilde bulunsaydı, Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri katı olduğundan biz umum onların namına elf elfi salatin ve elf elfi selamun aleyke ya Resulallah bi adedil cinni vel insi ve bi adedil meleki ve nücum manen deriz. Feyekfike ennallah salla bi nefsi ve emlâkehu sallet aleyhi ve sellemet. Yani salat ve selam salat ve selam olsun sana ey Allah'ın Resulü. Cinler, insanlar, melekler ve yıldızlar adınca milyonlar salat, milyonlar sana, milyonlar selam sana ey Allah'ın Resulü. Allah'ın ve meleklerin bizzat sana salat ve selam etmeleri sana yeter diye bu derste böylece bağlamış oldu Bediüzzaman Hazretleri. Cenab-ı Hak hepimizi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet eylesin ve onu sünnet-i seniyesini hayat programı yaparak yaşamayı bizzat bizlere müyesser kılsın inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.